Kapılarını açtığı ilk gün yarattığı farkla ve yılların deneyimiyle Balıkesir'in vazgeçilmez lezzet noktası Mega Yıldız Aile Lokantası yenilendi.
Yörük Odası, bahçesi ve terasıyla Mega Yıldız Aile Lokantası'nın aile sıcaklığındaki ortamında annenizin eşsiz yemeklerinin tadını ve daha fazlasını bulacaksınız.
Mega Yıldız Aile Lokantası Toplu Taşıma Merkezi karşısında.
Rezervasyon telefon 245 76 18.
Sayın seyirciler, Çocuk Oyunları Spor Kulüpleri Konfederasyonu tarafından organize edilen Balıkesir Mendil Kapmaca Seksek Turnuvası başladı.
Aldım nereden sen başlıyorsun? Şuradan.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Spor Salonu'nda bugün Yıldızlar Dalı'nda yarışmalar yapıldı.
Sakin. Sakin. Evet, aferin. Yaklaş biraz, evet. Sakin.
Turnuva ile ilgili olarak Birdir Bir Federasyonu Balıkesir İl Temsilcisi Mehmet Akın, KRT Haber'e açıklamalarda bulunarak şu bilgileri verdi.
Bugün burada Balıkesir Merkez İlçe ve Köy Okulları'nın turnuvasını yapacağız. 5 okulumuz var bugün, yarın 7 okulumuz var. İlkokullar, mendil kapmaca ve seksek oyunlarının turnuvasını gerçekleştireceğiz. Takımlarımız 13'er oyuncudan oluşuyor. Yaklaşık 100 sporcu oyuncumuz var, oyuncu çocuğumuz var. Yarın 7 okul, yaklaşık 150'ye yakın sporcu oyuncu çocuğumuz burada maç yapacak. Mendil kapmaca ve seksek maçı yapacak. Evet, 2 gün. Bugün ortaokullar, yıldızlar. Yarın pazar günü ilkokullar burada mendil kapmaca ve seksek maçlarını yapacaklar. Amacımız unutulmaya yüz tutmuş çocuk oyunlarımızı yeniden yeni jenerasyona, yeni çocuklarımıza tanıtmak. Bu oyunları dünya spor beden kültürüne tanıtmak, spor branşı haline getirmek, ileride çocuk oyunları olimpiyatlarını gerçekleştirmek.